Göster bana Akşat. Kitaba ihtiyacım var.
Bir dişin kırıldı ama senin güçlü bir formun var. Senin parlaklığın bir milyon güneşin parlaklığına eşittir. Eğri gövdeli ve güçlü bir forma sahip olan her zaman çabalarımın engelsiz olmasını sağlıyorsun. Bu ne anlama geliyor?
Anne, şimdi ne yapacağız? Sadece bir dakika kaldı.
Sanırım bu oyunu kaybettik. Bir dakika içinde ne yapacağız?
Fazla zamanınız kalmadı. Fişeğin ipi alev aldı. Bulun onu.
Guddan bir şey söyle, ne düşünüyorsun?
Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Bize yardım ettiğin için teşekkür ederiz.
Guddan! Guddan, iyi misin? Bugün tüm sınırlarını aştın sen. Küstahlığın yüzünden cezalandırılacaksın. Akşamki törene kadar Alişa odasında kilitli kalacak. Biri onu dışarı çıkarırsa ya da herhangi bir şekilde onunla temas kurmaya çalışırsa, o kişi gazabımla yüzleşecek.
Guddan, tek bir kelime etmeyeceksin.
Ama...
Bu senin sevgin yüzünden oldu. Tek bir kelime daha etme. Ve lütfen sessiz ol. Sakın konuşma.
Akşat, çocuklar hata yapar. Onu affet. Onu sakın kitleme.
Anne, bunu benim halletmeme müsaade et.
Bırak beni şef. Bana bağırmaya ne hakkın var?
İstediğimi yapmaya hakkım var. Kimse bana bir şey söyleyemez. Ben senin babanım.
Elimi bırak dedim. Bunu yapamazsın.
Bunu yapabilirim. Bugün kimse sana bir ders vermemi engelleyemez. Anladın mı? Yürü.
Akşat, anlamaya çalış. Onunla ilişkini daha fazla zorlayamazsın.
İlişkimizin bitmemesi için bunu yapmak zorundayım ve sen... Sen benimle gelmek zorundasın. Hadi!
Beni kilitleyemezsin şef. Kapıyı aç.
Akşamki tören bitene kadar bu odada kilitli kalacaksın. İçeride oturacak ve bugün yaptığın büyük hatayı düşüneceksin.
Akşat, onu hapse attıktan sonra kendini kötü hissedeceğini biliyorsun sen de. Neden bunu yapıyorsun o zaman? İzin ver de...
Guddan, hayır, hiç de değil. Benden başka kimse kapıyı açmayacak. Eğer biri, beni iyi dinleyin. Eğer biri Alişa'yı odadan çıkarmaya çalışırsa, derhal bundan benim haberim olacak. Alişa'nın akşamki tören bitene kadar dışarı çıkmamasını sağlayacaksınız. Beni anlıyor musunuz? Anlaşıldı mı?
Akşat beni dinle. Akşat! Akşat! Benim evimde neler oluyor böyle? İnsanlar tartışıyor ve birbirlerini rahatsız ediyorlar. Guddan canım, ne oldu? Neden hazır değilsin?
Akşat, Alişa'yı odaya kilitledi anneciğim. Ben Alişa'ya ona aldığım kıyafetleri veremem ne yazık ki. Ve giyinip süslenmek istemiyorum.
Alişa tüm ailemize haksızlık etti. Özellikle de sana. Buna rağmen onu çok seviyor ve önemsiyorsun. Alişa'ya olan duyguların bir annenin çocuğuna olan duyguları kadar saf. Bir kez daha kanıtladın ki bir çocuk ne yaparsa yapsın annesi onu affeder.
Peki sen neden hala hazır değilsin? Alişa'yı azarlarsan kendini suçlu hissedeceğini bilmiyor muydun? O zaman neden onu azarladın? Diwali töreni zamanı hem de. Alişa'yı odadan çıkar şimdi. Git ve onu buraya getir. Hadi.
Alişa'yı getireceğim. Alişa'ya Diwali'de giymesi için yeni kıyafetler aldın, öyle değil mi? Kıyafetleri ver.
Kıyafetleri verecek misin?
Evet, onu azarladım. Bu yüzden de onu yatıştırmak zorundayım. Ver hadi.
Bekle. İşte.
Kutu iyi görünüyor.
Dinle Akşat. Alişa'nın yanına gitmeden önce güzelce süslen, tamam mı? Ha?
Akşat yumuşak kalplidir anneciğim. Katı biri gibi görünebilir ama o yufka yürekli bir adam, bunu biliyorsun. Gördün değil mi? Kolayca sinirlenir ama öfkesi kolayca yatışır hemen.
O babası. Alişa'yı azarlayabilir ama ona uzun süre kızgın kalamaz. Hadi Guddan. Sen de git ve hazırlan. Tamam mı? Hadi.
Evet.
Gidebilirsiniz. Diwali töreni zamanı. Süslenmediniz. Gidin ve hazırlanın. Ben Alişa'yı getireceğim. Teşekkür ederim. Alişa.
Sonunda her şey yerli yerine oturdu anne.
Evet.
Tören için hazırlık yapalım. Hadi gel, Alişa birazdan burada olur.
Guddan canım, önce bibloları yerleştir, tamam mı?
Gidelim.
Banyoda mı acaba? Alişa. Alişa içeride misin? Alişa içeri geliyorum. Alişa nereye gitti?
Akşat!
Guddan?
Bunlar... Anne bunlar çikolata.
Bu...
Ne oldu?
Bunlar eriyor çikolatadan. Çikolatadan yapılmış.
Akşat, bunlar bizim biblolarımız değil. Onlar altındandı. Birisi onları çalmış olmalı.
Babaanne onları onları kim çalabilir ki? Burada sadece aile üyeleri var. Dışarıdan gelen kimse yok. Biblolar nerede olabilir?
Alişa odasında değil.
Alişa, Alişa onları çaldı mı yani?
Kendini çok akıllı sanma Guddan. Bu sefer bir hata yaptın. Bunları uzun zaman önce değiştirmiştim. Evet Guddan. Bunlar olmadan Diwali törenini nasıl yapıyorsun görelim bakalım. Bunlar olmadan Diwali'yi asla kutlayamazsın. Bunları satarak çok para kazanacağım. Harika zaman geçireceğim. Alişa'ya mutlu Diwali'ler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.